İyi bayramlar. İpleri başkasının elinde olan haber bülteni Kukla Haber'e hoş geldiniz. Metro Turizm kâr etmenin daha ahlaksız bir yolunu buldu. Adana'da Metro Turizm'den bilet alan bir vatandaş, biletinin otobüs arızalandığı gerekçesiyle iptal edildiğini söylendiğini, ancak bu biletin daha sonra daha pahalıya tekrar satıldığını öne sürdü. Aynı durumda mağdur olan çok sayıda vatandaş olduğu söyleniyor. Metro Turizm'e güvenmeden önce düşünecektiniz. İzleyelim.
Cenazemiz vardı. Antalya'da oturuyorum ben. Antalya'dan Adana'ya geldim. Cenazemizin taze işleri bitti. Antalya'ya ben dönüş yapmak gerekiyordu. 12.30'da bugün için yani ben 12.30'da Antalya'ya gitmem gerekiyordu. Firma tarafından arandım. Bana dediler ki aracımız arızalı. Arızalı deyince buraya geldim. Buradaki birkaç tane arkadaşa sordum. Onlar dedi hep sürekli böyle bu olaylar da tekrarlanıyor dedi. Hep insanları mağdur ediyor dedi. Yüksek fiyata dedi biletlerin satıldığını söylediler bana. Ben de şu an Antalya'ya gitmek zorundaydım ama mağdur oldum, burada kaldım. Önceki biletimi 250'ye aldım, şimdiki biletimi 280 liraya aldım.
Hekimler yurt dışına kaçtı, kalanlar greve başladı, ilaca da %25 zam geldi. Eczacının kar oranı ise yalnızca %3 arttı. Gariban hasta olmanın Cumhurbaşkanı kararıyla yasaklanmasını istiyorum. Şehir Hastanesi'nde öldürülen Doktor Ekrem Karakaya'nın ardından hekimler ve sağlık çalışanları 2 günlük greve gitti. Konya Kayalar Camii'nin imamı Ahmet Gür ise Cuma hutbesinde hekimlere hedef gösterdi. İzleyelim.
Doktor öldürüldü deyip de bunu devletin aleyhine, milletin aleyhine ya. Dün hastanelerin hiçbir tanesi görev yapmadı. Günlük iğne yaptıracak adam var. Günlük serum alacak adam var. Tedavi olacak adam var. Bu kadar fırsatçılığa da gerek yok yani. Yani bu neyi getirir? Daha fazla doktorların öldürülmesini getirir ya. Tahriktir ya. Geçen hafta anlatmadım mı kadın cinayetleri? Televizyonlarda göstere göstere kadın cinayetlerini çoğalttık. Bu neyi getirir yani? Sen vardın hastaneden boş döndün. İğne yapılacak, oğlun ölecek elinde. Doktor da dedi ki bugün grevdeyiz. Öldürmez misin sen? Dövmez misin? Sövmez misin? Buna fırsat vermeyelim ya. Herkes akıllı olsun kardeşim. Kimse istemez bir doktorumuz öldürülsün, polisimiz şehit olsun, askerimiz şehit olsun. Ama devlette devamlılık esası vardır. Şimdi ben şurada kalp krizi geçirsem bu kadar millet cuma namazı kılmayacak. İşte hocam orada. Beni kaldırırlar, şu kenara koyarlar, cuma namazını kılarlar. Ambulans gelir götürür gider. Bu kadar basit. Devlette devamlılık esası.
Muhterem Müslümanlar, bugün Arife
Bu görüntüler tartışılırken bayram namazından sonra konuşan Devlet Bahçeli Türk Tabipleri Birliği'ni anarşist ilan etti. TTB kapatılmalıdır dedi. İzleyelim.
Her defasında söylüyorum, Tabipler Birliği kapatılmalıdır. Bir avuç ne yediği belirsiz doktor kılıklı, anarşist ruhlu insanlardan mesleği kurtarmak lazımdır.
Bayramın ilk günü yine aynı görüntülere sahip oldu sayın seyirciler. Acemi kasaplar kendilerini kesti. 7 kişi girdikleri boğayı 7 kişi tutamadılar. Hastaneler yaralılarla doldu, taştı. İzleyelim.
Hayvanı keserken yerdeki ipi kopuyor. Ondan sonra alıyor benim boynuzların üzerine altına alıyor. Ha hisse yukarıda.
Et doğrarken bıçak kesti. İyi Allah'a şükür, fena değil.
Nasıl oldu?
Lan millet genelini çekiyor, ne arıyor?
Kurbandan gazi olarak gelmiş, burada sakatlama. Nasıl oldu abi? Nereye?
Bir şey olur, kan kaybı.
Ayağını çekiyor, sen in.
Çekme, boş ver, çekme.
Geçmiş olsun abi.